Sesiniz gelmiyor.
Şimdi geliyor mu sesim?
Evet.
Evet, geliyor.
Niye demiyorsunuz? Ben de konuşuyorum öyle. Ses de var, görüntü de var değil mi şimdi net?
Var, evet.
Tamam. Şimdi bunu ayırdık arkadaşlar. Şunu ayırdık. Şurayı yaparız bence kolay. Bunun integrali 2x'tir. Bir 0, bir 2 yazacağım. 2 yazsam 4. 0 yazınca gider zaten. Burası 4. Eksi 4 oldu arkadaşlar. O zaman ben şu sadece şu f2x'e odaklanacağım. Şimdi bakın. Bundan da 4 çıkaracağız. 2x eşittir. U dönüşümü yapsam 2dx eşittir du olur. Dx du bölü 2 olur. Sınırlar arkadaşlar x'e 0 yazsam 0, 2 yazsam 4 olur. Bu da 2x'e u demiştik. Fu oldu. Du bölü 2'yi de buraya aldım. Şu bir işimiz bitince fx dx yapabiliyorduk. Dikkat ederseniz şunu bize soruda vermiş 10 olarak aynısını. 10 çarpı 1 bölü 2 5'tir. Bundan 4 çıkarmam gerekiyordu. 5 eksi 4'ten cevap 1 arkadaşlar. Geldik 28'e. Son 3 sorumuz.
Dikdörtgenin alanı en çok kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi şuraya A diyeyim, buraya da A diyeyim. Şurası 4. Burası 4. Şimdi ne yapabiliriz bakalım. Şurası 5. Sonra ne yaparız, ne yaparız bakalım. Arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi bakın şurası lazım ya bana. K diyeyim mesela bura. Neyse şuraya K diyeyim. K bölü tamamı. Bakın şu yan üçgende K bölü 5 eşittir A bölü 4'tür arkadaşlar. İçler dışlar yaptığımda K eşittir 5A bölü 4'tür. Ben bu 5'ten bunu çıkarırsam şurayı verecek. Dikdörtgenin şurasını yani. Şu kenarı. 5'ten bunu çıkarıyorum arkadaşlar. 20 eksi 5A bölü 4 oluyor. Burası. Şimdi geldik şuraya. Şurada da aynı şekilde tamamı 3 ya. Şuraya K diyeyim bu sefer. Yine A bölü 4 arkadaşlar. K bölü 3 bu sefer. K buradan 3A bölü 4'tür. Bu sefer 3'ten bunu çıkarsam da burayı verecek. 3 eksi 3A bölü 4'ten 12 eksi 3A bölü 4. O zaman ben şunu toplarsam dikdörtgenin bu kenarını bulurum. Ne yapar? 20, 32 eksi 8A bölü 4 yaptı. 4'e bölsem 8 eksi 2A geldi bu kenar. Burayı hallettik. Şimdi dikey uzunluğa da zaten A demiştik. Bakın burada. Dikey uzunlukta A'ydı arkadaşlar. Kısa kenarı yani. Burası da A'ydı. Bana diyor ki alanı. İkisini çarpsam arkadaşlar dağıttığımda 8A eksi 2A kare olur. Alanı en çok diyorsa bu türevin maksimum minimum problemi. Türev alsam bu gelir. 0 eşitlediğimde A'yı 2 bulurum. O zaman burası 2. 2 yazsam burada 4 gelir. Alan arkadaşlar 2 çarpı 4'ten en çok 8 gelmiş oluyor. Bence maksimum minimum problemini kaçırmamanız lazım. Şimdi f'in grafiği verilmiş arkadaşlar. Burada neye diyeceğimiz belli zaten. Fx'e u dersek, bakın burada türev dx var ya onun için. Diferansiyel aldığımda f türev x dx du olur. İntegral x'e 0 dediğimde f0 olur. F0 da 2. X'e 3 dediğimde f3 olur. F3 de 4 arkadaşlar. F türev x dx'e du dedik. Fx'e de u demiştik. İntegral alsam u kare bölü 2'dir. Sınırlar 2'ye 4. 4 yazdığımda 16 bölü 2'den 8. 2 yazdığımda 4 bölü 2'den 2. 8'den 2 çıkarırsam cevap 6 arkadaşlar. Geldik son sorumuza.
F fonksiyonu evet. F eksi x fx'miş. Ne demek bu?
Çift fonksiyon.
Çok güzel. Çift fonksiyon yani yutmuş arkadaşlar. O zaman bunu ayırırsam eksi 2'den 2'ye, hatta şöyle yapayım direkt ya. Bakın ayrı olduğunu düşünün. Şunu ayırdık biz. Artı burası. Arkadaşlar f türev x dx fx artı c'ydi. Bu fx. Eksi 2'ye 2'ye sınırlar. Bakın 2 yazsam f2 eksi, eksi 2 yazsam eksi 2. Bu çifti ya. Bu eksiyi yutar. F2'den F2 çıkar. Burası 0 geliyor arkadaşlar. Bunu görmüşsünüzdür. Burası 0. O zaman şu ax kare kaldı sadece. Ax kare. Şura gitti. Sınırlar tabii yine eksi 2'den 2'ye. Sınırlarımız var. Şuraya yazayım hatta. Ax karenin integrali de ax küp bölü 3'tür. 2 yazsam 8a bölü 3 eksi, eksi 2 yazsam eksi 8a bölü 3'ten artı da olur eksi eksi. Yani 16a bölü 3 16 bölü 3'müş. Sadeleşirse a buradan 1 olarak karşıma çıkar. Var mı sorusu olan?
Hayır.
Tamam. Ben şimdi videoları yükleyeyim atarım zaten. Görüşürüz.
Hocam bunu kaydetmediniz.
Kaydettim.
Ha,
Tamam.
tamam.
Görüşürüz.